Gazze için hep birlikte dua edelim. Ey dayanağı olmayanların dayanağı olan Allah'ım! Ey sığınağı olmayanların sığınağı olan Allah'ım! Ey zayıfların koruyucusu! Ey büyük umutların sahibi! Ey aziz! Ey cebbar! Ey kudret sahibi! Allah'ım sana zayıflığımızı, acizliğimizi şikayet ediyoruz. Ey korkanların emniyeti olan Allah'ım! Gazze'deki kardeşlerimize yardım et. Allah'ım onların sıkıntısını gider, ferahlık nasip et. Düşmana karşı oklarını isabetli kıl. Sayıca az da olsalar güç ver. Zaferi onların lehine çevir. Çünkü sen her şeye kadirsin. Allah'ım Gazze halkına merhamet et. Onlara yardımını gönder. Meleklerinle ve rahmetinle onları sarıp kuşat. Af ve inayetinle onları koru. Onların sırtını güçlendir. Kalplerine sebat ver. Onlara huzur, barış, güvenlik indir. Ey mazlumların yardımcısı, müminlerin velisi. Şehitlerini kabul eyle, hastalarını şifa ile iyileştir. Anneleri, dul kadınları, yaşlıları, yetim çocukları rahmetinle kuşat. Onların senden başka kimsesi yok. Yardımcısı da sensin, merhamet edeni de, vekili de sensin. Allah'ım zalimleri, kafirleri ve din düşmanlarını Gazze'den mağlup olmuş şekilde çıkar. Zalimlerin birliğini boz, topluluklarını dağıt. Salat ve selam Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, aline ve ashabına olsun. Amin.